Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nisan ayı favorilerimden oluşan bir video hazırlamak istedim. Bu video içerisinde sizlere Nisan ayında kullanıp beğendiğim, çok beğendiğim cilt bakım ürünlerinden ve makyaj ürünlerinden bahsedeceğim. Bir de pek fazla hoşuma gitmeyen ürünlerden de bahsedeceğim. Şimdi hazırsanız videomuza başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her hafta çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Hemen videomuza geçebiliriz. Öncelikle yine cilt bakım ürünlerinden bahsedeceğim. Bu ay içerisinde kullanıp beğendiğim, çok hoşuma giden ürünler dedim. Bunlardan bazılarını zaten uzun zamandır da kullanıyorum. Ama bu ay içerisinde elimin daha çok gittiği ürünler oldu. Performanslarını çok beğendiğim ürünler oldu. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Cilt bakım ürünlerinin sonunda beğenmediğim bazı ürünlerden bahsedeceğim. Bir de sonradan yine makyaj ürünlerine geçip yine aynı şekilde beğendiğim favoriler ve biraz da beğenmediğim ürünler gibi sizlere anlatmak istedim. Öncelikle dediğim gibi cilt bakım ürünlerinden hemen başlayalım. Bu ay içerisinde kullanıp beğendiğim, etkilerinden çok memnun kaldığım Maruderm'in glutatyon içerikli olan Glutatyon Milk Serum olarak, glutatyon aydınlatıcı Milk Serum olarak geçen bu serumunu çok çok beğendim. İçerisinde yüzde sıfır nokta beş glutatyon ve bunun yanında yüzde iki alfa arbutin bulunuyor. İlave olarak yatıştırıcı Centella asiatica ve pantenol gibi nemlendirici ve onarıcı içerikler de eklenmiş. Yapısı, dokusu harika olan bir serum. Bunu ben sabah rutinlerimde kullandım. Aydınlatıcı etkilerinden dolayı sabahları C vitamininden sonra kullanıyorum. Şöyle yapısını göstereceğim size. Daha süt kıvamında, rengi daha beyazımsı görünen bir serum. Kesinlikle yağlı yapıda değil. Çok güzel nem veriyor. Cildinize uyguladığınızda yumuşacık, böyle su gibi hemen emilenlerden de değil, nemli dokusunu hissettiğiniz bir serum. C vitamini cildime emildikten, iyice kuruduktan sonra, aradan biraz zaman geçtikten sonra ardından bu arbutinli serumumu uyguluyorum. Uyguladıktan sonra ise hani ilk sürerken böyle cildinizde o yumuşaklığı hissediyorsunuz ya, uygulama sonrasında ise cildinizin üzerinde hiç asla böyle yağlı yapışkan bir dokuda bırakmadan kupkuru oluyor ama cildini neme de doyuruyor. Aydınlatıcı etkilerini çok beğendim. Glutatyon zaten lekelerden arınmada da destek olabilecek güzel bir içerik. yüzde sıfır nokta beş oranında içerisinde bulunuyor dediğim gibi. Yine arbutinli serumlardaki daha çok karşımıza çıkan maksimum yüzde olan da yüzde iki alfa arbutin de içerisinde bulunuyor. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. E, o yüzden eğer ki arbutinli bir serum rutinlerinizde varsa bunu da mesela ekleyebilirsiniz. Ancak içerisinde çok hafif bir parfüm var. Çok ince, rahatsız etmeyen, sürdükten sonra hemen uçup giden bir parfüm var içerisinde. E, bende herhangi bir parfüme bağlı bir iritasyon olmadı, sivilcelenme de yapmadı. Bu içerisinde kullandım ve şişenin yarısına geldim. üç haftayı da geçtiği için artık kullanım süresi, cildimdeki etkilerinden de memnun kaldığım için bu ayki favorilerime eklemek istediğim bir serum oldu. Çok çok beğendim. Sürekli de kullanacağım ürünlerden Maruderm'in Glutatyon Brightening Milk Serum olarak geçen bu serumunu Leke ürünü arayanlara önerebilirim. Bir diğer seruma geçiyorum hemen. Bu da yine çok sevdiğim serumlardan bir tanesi. Bu ay içerisinde yine cildimde şurada yanakta sivilceler vardı. Çabuk toparlanmasında etkisi olduğunu gözlemledim. Bariyer onarıcı harika bir serum. Bu da Pure Choice markasının bariyer onarıcı nemlendirici serumu. Bunun içerisinde peptitler de var. Çok fazla bahsedilmemekle birlikte. İçerisinde sadece hyaluronik asit değil, bunun yanında peptitler de bulunuyor. Bu anlamda cildin onarılmasına destek olan bir serum. Yapısı, dokusu muhteşem bir serum. Niasinamid de var. Formülasyonda öyle güzel bir araya getirilmiş ki asla cildinizi kurutmuyor. Nem de veriyor. Yani bazı kuru ciltler içerisindeki niasinamidden çekinebiliyorlar ama çok güzel nem veren bir serum olduğunu söyleyebilirim. Cildin üzerinde o hyaluronik asitli bazı serumlarda olduğu gibi yapışkan bir dokusu da yok. O yüzden üst üste serum uygulamayı sevenlere de hitap edebilecek bir serum. Sabah veya akşam rutinlerine dahil edebilirsiniz. İsterseniz hem sabah hem de akşam da kullanabilirsiniz. Cildi gerçekten toparlayan, özellikle böyle cildinizde aknelerden sonrasındaki o toparlanmaya destek olabilecek dönemlerde de kullanılabilecek ürünlerden bir tanesi bence. Bu anlamda hem cildimi toparlayan hem de cildime nem veren serumlardan bir tanesi olduğu için bu ayki favorilerden, hatta değişmez favorilerden biriydi. O yüzden Nisan favorilerime de eklemek istedim. Diğer bir seruma geçeceğim. Bu da bu ay içerisinde elimin çok gittiği H C Care markasının Anti-Wrinkle Serum adındaki serumu. İçerisinde yüzde on beş peptit kompleksi bulunuyor. Argirelin ve Matrixyl bulunuyor. Aynı zamanda bunun içerisinde yeniden diriliş bitkisi özü de var. Yapısı bunun daha yoğun kıvamlı. Normalde böyle alıştığımız süt kıvamında olan serumlardan birazcık daha yoğun. Şöyle göstereceğim. Sanki bir losyon, bir krem gibi bir formu var. Ee, içerisindeki peptit kompleksi oldukça fazla. Dolayısıyla anti-aging ürün arayanlar otuz beş yaş sonrasında rahatlıkla kullanabilirler. otuz otuz beş yaştan itibaren rahatlıkla kullanabilirler. Yapısı, dokusu böyle çok güzel nem veriyor. Sürdükten sonra sanki böyle üzerine nemlendirici bir krem bile sürmeme gerek yokmuş gibi hissediliyor. Çok güzel nem veriyor ancak ben bunun üzerine illaki bir nemlendirici kremle kapanışı yapıyorum. Ee, şişenin dibine geldim diyebilirim. Bunun bir de nemlendirici kremi de var. Anti-aging kremi de var. Onu denemedim. Ona da meraklandım bu ürünü beğendiğim için. Şişeyi bitirdikten sonra ikili set olarak da satılıyor bunlar. Hem serumunu hem de kremini birlikte de alabilirim. Oldukça fazla beğendiğim bir serum oldu. Kırışıklık karşıtı günlük serum olarak geçen bu ürüne bence anti-aging ve peptitli bir ürün arayanlar. Çünkü peptitlerin ciltte kolajen sentezini destekleme, cildin daha dolgun görünmesine destek olma etkileri var. Özellikle argirelin, e, botoks etkisi dediğimiz o mimik kırışıklıkları üzerinde onları hafif böyle bir bloke etme etkisinden dolayı da tercih edilen, e, peptit türlerinden bir tanesi. Yine Matrixyl üç bin de aynı şekilde, e, mimik çizgileri üzerinde özellikle çalışan bir peptit türü. Bu iki peptit türünün de bulunduğu kompleks bir yapı olduğu için içerisinde ve yüzde on beş gibi güzel bir oranda olduğu için çok memnun kaldım. Bunun içerisinde aynı zamanda C vitamini, E vitamini de bulunuyor.
Hyaluronik asitle de desteklenmiş. Zaten o yüzden cildinizi nemli nemli ve dolgun gösteren bir serum aynı zamanda. Şişesi, şişenin pompa yapısı da oldukça şık olduğu için H C Care'in Anti-Wrinkle Serumu Nisan ayı favorilerimden bir tanesiydi. Bir diğer favori ürün ise akne kurutucu bir solüsyon. Bu da Revolution Skincare'in Overnight Drying Lotion adındaki, içerisinde kalamin ve salisilik asit bulunan, akşam cildinizin üzerine böyle bir pıt pamuklu çubukla uyguladığınız ve sivilcelerin kurutulmasına destek olan bir solüsyon. Bu tür ürünleri daha önce kullanmıştım. İçerisinde yüksek oranda alkol bulunuyor bu ürünlerin. O yüzden sadece bölgesel, noktasal sivilcenizin üzerine koymanız gerekiyor. E, yanak bölgemde bu ara çıkan sivilcenin hemen böyle çok çabuk kurumasına, hemen böyle sönmesine destek oldu. Akşam sürdüğüm ürün, sabah böyle yine burun kenarında bir sivilce vardı. Onu hatta böyle paylaşmıştım da yine, e, Instagram paylaşımlarım içerisinde, günlük paylaşımlarım içerisinde. Akşam sürdüğüm serum sabah yıkadığımda dümdüz olmuştu o bölge. İkinci günden sonra da sadece hafifçe bir kızarıklık kaldı ama kabartısı hiç ortaya çıkmadan tamamen sönümleyebildim. Hani böyle beyaz uç çıkarmadan ve hemen böyle kötü duruma geçmeden, e, sönümlenmesine destek olan bir ürün olduğu için çok çok beğendim. Bu ayki favorilerime kesinlikle eklemek istedim. Sanırım Nisan ayında indirim de var bu ürünlerde. Özellikle böyle kampanyalı bir ürün olduğu için de tekrardan uyarmak isterim. Bunu uygularken şöyle yapmanız gerekiyor. Kesinlikle çalkalamamanız gerekiyor. Nazikçe kapağını açacaksınız hiç çalkalamadan. Çünkü dibinde dediğim gibi o böyle pembe toz bir solüsyonu var. İçerisine pamuklu çubuğu sakince sokarak o pamuklu çubuğun ucunu sadece noktasal olarak bölgeye uyguluyorsunuz. Tüm yüzünüze sürmüyorsunuz. E, çalkalamadan kullanılan bir ürün olduğunu tekrardan hatırlatmak isterim. Bu şekilde dolabımda sürekli olan, sivilce çıktığı zaman da artık, e, çözüm yolu olarak kullandığım ürünlerden bir tanesi oldu. Nisan ayı favorilerini de eklemek istedim. Revolution'ın Overnight Drying Lotion adındaki sivilce kurutucu ürünü. Başka bir ürüne geçeceğim şimdi. Akşam rutinlerimde retinal ürünü olarak bir süredir kullandığım bir kremden bahsedeceğim. Bu da History Natural H N olarak geçen markanın Vita Micro A Night Treatment Cream iki olarak yazan ürünü. İçerisinde yüzde sıfır nokta bir oranında retinal bulunuyor. Bunda retinol değil, retinal bulunuyor. Retinal yani retinaldehit, retinoik aside dönüşme hızı retinolden daha hızlı olduğu için ciltteki etkilerini birazcık daha hızlı gözlemleyebildiğiniz bir içerik ve içerikte yüzde sıfır nokta bir oranında bulunduğu için bu kırmızı kapaklının birazcık yüksek bir oran olduğunu söyleyebilirim. Cildi özellikle retinol ve retinal ürünlerini kullanmaya alışkın olanların deneyebileceği bir ürün. Bunun mesela aynı şekilde beyaz kapaklı olan yüzde sıfır nokta sıfır beş oranında retinal içerikli olan ürün de var. Onu da söyleyeyim. Ee, özellikle yeni başlayanlar belki onu tercih edebilirler. Ardından buna geçilebilir. Ben etkilerinden memnun kaldım ama tabii ki retinol ve retinal ürünlerin etkilerini uzun dönemde gözlemlemek gerekiyor. Benim zaten sürekli rutinlerimde var olan içerikler olduğu için şu şekilde memnun kaldığımı söyleyeyim. Herhangi bir şekilde cildimi irite etmedi. Krem yapısı dokusundan dolayı çok kolay uyguladım. E, cildimde bütünleşmesi, cildimde herhangi bir şekilde sivilce çıkarmaması, cildime ağır gelmemesi ve konforlu uygulaması Benim hoşuma giden özellikleri oldu. Bu dönem içerisinde bir aydır bunu kullanıyorum ve oldukça da memnunum. Tüpün de neredeyse yarısına geldim. Bir de yaz dönemi yaklaştığı için daha fazla fazla günlerde kullanarak açtığım ürünleri bitirmek de istiyorum açıkçası. H N markasının, History Natural markasının bu retinal içerikli olan ürünü gerçekten çok beğendim. Çok yüksek fiyatlı olan muadillerine göre bence gayet de makul, erişilebilir fiyatta olduğu için de hoşuma giden ürünlerden biri oldu. Bundan sonrasında da alıp yoluma devam edebileceğim ürünlerden bir tanesi. Son olarak da cilt bakım ürünü olarak bu ayki beğendiğim ürün Reshlab markasının Centella Asiatica içerikli olan bu nemlendirici kremi oldu. Yine dediğim gibi cildimdeki o sivilceli dönemde daha çabuk toparlanmasına ve neme de doymasına destek olan bir krem oldu bu. İçerisinde yüzde kırk altı oranında Centella Asiatica özü bulunuyor. Aynı zamanda bunun içerisine yüzde iki niasinamid de eklenmiş. Yani hem akneli ciltlerin hoşuna gidebilecek hem de aynı zamanda böyle cildinizdeki o iritasyon varsa, cildinizde böyle kuruluklar varsa onlara da iyi gelebilecek bir nemlendirici krem olduğunu söyleyeyim. Özellikle mesela kuru, normal ve karma ciltlerin seveceği bir krem. Ancak yağlı ciltler yine böyle daha az sürerek uygulayabilirler. Çok çok bol bol sürdüğünüz zaman cildinizde bir anda o böyle nem ve parlama birazcık fazla olabiliyor. Yine de benim dokusu çok hoşuma giden bir krem oldu. Losyon formunda çok ince, oldukça ince. Sürdükten sonra cildinizin üzerinde böyle birazcık nemli görünüyor. Cilde oturduktan sonra bu böyle parlaklık biraz daha azalıyor. Ancak ciltteki o nemli dokuyu hiçbir zaman kaybetmiyorsunuz. Cildi yatıştıran, sakinleştiren, neme de doyuran güzel bir krem olduğu için bu ayki favorilerime girmiş oldu. Benim de cildimdeki aknelerin daha çabuk toparlanmasına destek olduğu için hoşuma giden bir üründü. Son ürün dedim ama son ürünü aslında unutmuşum. Hemen bundan bahsedeceğim. Barulab markasının Galvanic Dark Spot adındaki bu üründen bahsedeceğim size. Bu içerisinde niasinamid bulunan lekeler için kullanabileceğiniz, dark spot dediği koyu lekeler için kullanabileceğiniz, göz çevrenizdeki koyu halkalar için kullanabileceğiniz masaj yapan bir ürün. Şöyle çok enteresan, e, açtığınız zaman ucu başlığı tamamen göz çevresine uygulanabilen metal başlıklı ürünler gibi. Sıktığınızda ucuna ürün geliyor ve şurada bir düğmesi var. Düğmeyi yukarı kaldırdığınızda titreşimi başlıyor. Titreşimi şu an size duyuramasam da ucuna getirdiğiniz ürünü lekenin üzerinde uygularken bu şekilde titreşimle birlikte masaj yaptırarak uyguladığınızdan ürünün nüfuz etmesini hızlandırmış oluyorsunuz ve böylece o bölgedeki e, toparlanmanın hızını da arttırmış oluyorsunuz. Uygulama sonrasında yine buradaki aşağı doğru çekilerek kapanıyor ve tüp içerisindeki ürünü de e, yine oldukça ekonomik bir şekilde hem bir masaj aleti gibi hem de lekeler üzerinde etkili bu içerikleri cildinize nüfuz ettirme yolunda e, gayet güzel kullanabiliyorsunuz. Ben sonuçlarından çok memnun kaldım. Uygulama pratikliğinden de memnun kaldım. Sadece bölgesel noktasal da kullanabilirsiniz veya göz altlarınızda işte böyle mor halkalar varsa onların üzerinden de geçebilirsiniz. Her iki türlü de denedim. Özellikle dediğim gibi şurada üç tane sivilce izinin daha çabuk toparlanmasına Böyle üzerinde bayağı birkaç dakika tutarak onlara masaj yaparak etkili olduğunu gözlemledim. E, bu yüzden de sizlere de bu video içerisinde bundan bahsetmek istedim. Barulab markasının Galvanic Dark Spot adlı ürünü. Özellikle bölgesel noktasal lekeler üzerinde çalışmasını isteyen ve böyle masaj da yapan bir alet arayanlar için cazip gelebilecek bir ürün bence. Evet, bu ürünler bittikten sonra bir de çok fazla bana cazip gelmeyen birkaç tane ürün vardı. Onlardan bahsedeceğim. Tabii ki başkalarının favorisi olabilir. Ancak ben de çok fazla işe yaradığını gözlemleyemedim. Bunlardan bir tanesi Garnier'in Vitamin C Eye Cream adındaki C vitaminli kremi. Bunu kullandım, kullanıyorum da ve tüpü de bitireceğim açıkçası. Ee, içerisinde yüzde dört oranında niasinamid, kafein, C vitamini ve banana powder dediği muz tozu da bulunuyor. Sarı renkli bir ürün. Ee, ben hani nem vermesi güzel ama bana açıkçası çok çok fazla yeterli gelmedi bunun nem vermesi. Daha demek ki göz çevremin neme ihtiyacı varmış kullandığım ürünlerde. E, o yüzden çok böyle aşırı fazla nem vermesini yeterli bulmadım. Bir de hafif böyle bir sarı turuncu bir rengi var. Bu renkten de çok hoşlanmadım. Göz çevremde de elime sürdüğüm gibi böyle hafif bir sarı bir ton bırakıyor göz çevremde. E, çok açıkçası cazip gelmedi bana. Ama dediğim gibi beğeneni mutlaka vardır. Göz çevresi benden daha az e, neme ihtiyacı olanların hoşuna gidebilir. Bu muz tozunun da yine göz çevresindeki bu morluklarda ve şişliklerde etkili olduğu da söyleniyor. E, içerisindeki yüzde oranları belki bana yetersiz geldi. Daha yüksek yüzdeli ürünlerde kullandığım için olabilir. Dediğim gibi ben yine ürünü kullanıp bitireceğim ama tekrardan almayı düşünmem benim için yeterli gelmeyen bir ürün olduğu için e, bu ürün de bu ayın e, daha az beğendiğim ürünlerinden oldu. E, bir diğer ürün ise yine daha önce sizlere de gösterdiğim L'Oreal'in Revitalift, bu içerisinde hyaluronik asit bulunan yine göz çevresine uygulanan serumu. İçerisinde bilyeler var. E, bu başlıkla uyguluyorsunuz. Şu şekilde başlıkla uygulayıp böyle sürüyorsunuz. Şimdi elimin üstünde gösteriyorum. Sonrasında bunu tekrar içerisine daldırıyorsunuz. Şimdi benim hoşuma gitmeyen birinci nokta buydu. Yani göz çevreme değdirdiğim ürünü sürekli ambalajın içerisine sokmam çok böyle cazip gelmedi. Serinin mesela hyaluronik asitli normal yüz serumunu çok çok severek kullanıyorum. Aynı zamanda bu serinin yine hem retinol serumunu hem de Midnight serumunu çok çok seviyorum. Midnight serumu stokludur bende. İki tane de yedeğim var. Ancak bu göz çevresi ürünü bana çok hitap etmedi. Şu olayı sevmedim. Yani sürdükten sonra içine daldırma olayı bir. İkincisi de çok yapışkan geldi. Yani göz çevreme uyguladıktan sonra hyaluronik asitli serumlarda diyoruz ya hani böyle bazıları çok yapışkan oluyor diye. Bunda o yapışkanlığı hissettim ve bunun sonrasında yüzüme mesela güneş kremini en son adımda uyguladığımda bu göz çevresinde hafif böyle pıtır pıtır silgi gibi soyulmayı bunda yaşadım. Muhtemelen altına uyguladığım bu hyaluronik asitli serumdan kaynaklandı. Çünkü aynı ürünlerle bunu uygulamadan tekrar aynı güneş kremini uyguladığımda böyle bir sonuçla karşılaşmadım. O yüzden kullanamadım. Belki yüzümde uygularım diye düşündüm. Yine ziyan etmeyeceğim, kullanacağım. İçerikleri güzel olan bir serum olduğu için. Biraz yapışkanlığı, biraz da şu e, aparatı yüzünden çok fazla beğenemediğim ürünler içerisine girmiş oldu bu ay.
Evet, bunlardan başka şimdi hemen makyaj ürünlerine geçelim. Makyaj favorilerim nelerdi? Nelerden de çok fazla hoşlanmadım. Bir de onları da söyleyerek devam edeyim. Öncelikle ilk bahsedeceğim ürün geçen videoda kullandığım Make Up For Ever'ın bu paleti. Bu ayki favorim kesinlikle. Çok güzel bir palet. İçerisinde pek çok ürünü bir arada görebiliyorsunuz. Bu videoyu izlemediyseniz linki bırakacağım ben. İçerisinde hem kapatıcılar, hem corrector'lar, hem fondötenler, hem kontür ürünleri, hem bir highlighter ve bir de allıklar bulunuyor. Komple bir set ve tamamı krem ürünlerden oluşuyor. Uygulaması çok kolay. İster parmakla uygulayın, ister sürdüğünüz parmakla sürdüğünüz ürünü fırçayla dağıtın. Tamamen böyle nemli bitişli makyajları sevenler için harika bir ürün ve tam bir yaz paleti bence. Benim elimdeki Harmony One paleti, bunun bir de koyu renkli olan Harmony iki isimli olan paleti de var. Ben oldukça beğendim. Taşıması kompakt şekli, ambalajının güzelliği ve içeriklerdeki bu ten ürünlerinin de cildimde kapatıcılığı, örtücülüğü ve gün içerisindeki duruşu da sonrasında da yüzümden tamamen kaybolmadan günü kurtarabilmesi bakımından oldukça beğendim. Bir tek allıkların tonları böyle çok açık geldi bana. Daha böyle koyu allıkları kullanmaya artık alıştığım için buradaki renkler birazcık açık geldi ama yaz makyajlarına da güzel gidecektir diye düşünüyorum bu tonları. E, hatta o videoda bunlarla birlikte far olarak da kullanarak yapmıştım ama far olarak kullanmaya çok elverişli değiller. Yine çizgilerde birikme yapabiliyorlar krem ürünü olduğu için. E, ancak ten ürünü olarak içerisindeki H D Skin olarak geçen serideki e, fondötenler ve bronzer renkleri çok güzel. Bu arada iki bronzer da koyu görünse de uygulanabiliyor. Hiç de koyu gelmiyor. Yani ikisi de, hatta ten ürünleri de rahatlıkla hepsi kullanılabiliyor. Şuradaki yeşil renkli olanı videoda kullanmamıştım. Sonrasında Instagram'da bunu kullandım. Özellikle sivilce izlerin üzerine koyduğunuzda nötrlemesinde elverişli. Buradaki somon rengi yavru ağzı gibi olan renk ise göz altlarınızda kapatıcının altına bir corrector gibi kullanılabiliyor. Çok yönlü bir palet olmuş. O yüzden bu ayın kesinlikle favorisiydi. Make Up For Ever'ın H D Skin All in One adındaki bu paleti bu ayın favorisiydi. Bir başka makyaj favorisine geçersem enteresan bir favoriden bahsedeceğim. Şimdi çoğunun çok beğenmediği bir ürün ama benim favorim haline geldi. Bu da işte isteklerin ürünlere karşı olan yaklaşımın ne kadar farklı olduğunun göstergesidir. Bazı ürünleri birçok kişi beğenmiyor. Bazı ürünleri de birçok kişi beğenebiliyor. Ben beğenen tarafta olanlardanım. Bu da Maybelline'in Instant Anti-Age Perfector adındaki ten ürünü. Ben yarısına geldim. Zaten çok çabuk biten bir ürün. Ancak çok beğendim. Yani cildimdeki uygulamasında tonunun bana gitmesi mi diyeyim, tenimdeki o böyle nemli duruşu mu diyeyim, e, tam istediğim formülasyonda bir ürün aslında. E, evet çok kapatıcılığı yok. Yani kapatıcılık istiyorsanız eğer bu ürün size göre değil. Ama cildinizin üzerinde öyle sağlıklı bir böyle glow, o böyle parlak etki veriyor ki benim çok hoşuma gitti. Cildinizde çok fazla kapatılacak kusur varsa istediğiniz gibi olmayabilir. E, böyle bir fondöten gibi düşünmeyin bunu. Ama böyle cildinize uyguladığınız bir baz ve bazın üzerine makyaj yapıyormuşsunuz gibi düşünün. Bu şekilde kullanımda gerçekten nefis bir ürün.
E, birazcık hani başlığa ürün emmesi, çabuk bitmesi, küçücük bir ambalaj olması gibi özelliklerinden dolayı negatiflerin olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında pek çok makyajımda bu ay içerisinde, zaten makyaj çantamdan çıkardım bunu size anlatmak için. Bu ay içerisinde en çok kullandığım ürün ve gerçekten çok beğendiğim bir ürün oldu. E, sıfır sıfır Fair Light olanını kullandım ben. Tam da benim rengime uygun oldu. Ancak bu mesela Charlotte Tilbury'nin o Hollywood Flawless Filter'ına muadil bir ürün değil. Onunla aynı etkide değil, öyle söyleyeyim. Ama cildinizde yine aydınlık bir bitiş yapıyor. Rengi tonu bana uyduğu için ve istediğim görüntüyü, o parlak etkiyi makyajın altında daha sağlıklı bir görüntüyü de sağladığı için hoşuma giden bir üründü ve bu ayki favorilerime de girmiş oldu. Başka bir favori ise Kosas'ın Revealer Concealer adlı bu ürünüydü. Çok çok beğendim. Gerçekten tam istediğim bir kapatıcı oldu. E, elimdeki üç buçuk warm olan sıcak alt tonlu olduğu için bunu tercih ettim. Yazın da rahatlıkla kullanabilirim diye düşündüm yine. E, yazın böyle ten ürünü kullanmasam bile kapatıcıyı geçmek yeterli geliyor. Bazen kapatıcıyı burun kenarlarına ve alına da hafifçe geçtikten sonra zaten bir ten ürünü kullanmışım gibi de oluyor. O yüzden bu sıcak alt tonlu olanı tercih etmemin sebebi buydu. Göz altlarımda da istediğim kapatıcılığı sağladı. Açıkçası kapatıcılığı çizgilere dolmaması, o incecik yumuşacık görünüşü ve çok böyle pudra sürmüşüm gibi kalıp gibi durmaması, ancak pudraya da ihtiyaç duymadan çizgilere dolmayan bir görüntü vermesi bakımından çok hoşuma gitti. Rengi, yapısı, dokusu çok beğendiğim, kullanmaya alışkın olduğum kapatıcılar gibi olduğundan bu ayki favorilerime eklemek istedim. Kosas'ın Revealer Concealer'ı sürekli olarak kullanacağım kapatıcılardan bir tanesi. Bu ay en severek kullandığım allıklardan bir tanesi de Rare Beauty'nin Vert adındaki bu yeni çıkan Liquid Soft Pinch allıklarından oldu. Vert rengi ve Virtue rengi yeni çıktı. Bunları da alışveriş videosunda da göstermiştim sizlere. Rengi, tonu Vert'ün o kadar fazla beğendiğim bir renk oldu ki sürekli allık olarak bunu kullanır oldum. Minicik bir parçası zaten yeterli geliyor. Rengini size şöyle göstereceğim. Harika bir tonu var. Cildi gerçekten çok güzel aydınlatıyor ve minicik bir parça kullandığınız için oldukça da bereketli bir ürün. Eğer ki böyle hafif bu tonları seviyorsanız, sıcak tonlu ürünleri seviyorsanız eğer allıklarda bu Vert rengine mutlaka bakmalısınız. Benim çok severek kullandığım bir allık oldu. Bir de tırnaklarımdaki ojeler bu ayın favorisiydi. Sürekli silip silip tekrardan bunları sürüyorum. Uçları hafif bozulmaya başlayınca. Bu da Pastel'in yirmi sekiz numaralı olan kırmızı rengi. Bence çok güzel bir kırmızı renk. Tırnaklarımı çok fazla uzatmayı sevmiyorum ve böyle kısa tırnakta da kırmızı ojeyi açıkçası ben çok tercih ediyorum ve seviyorum. Daha temiz, daha düzgün göründüğünü düşünüyorum kendi ellerim için. yirmi sekiz numaralı olan bu kırmızı renk, kırmızı sevenlere, böyle domates kırmızı gibi bir kırmızı sevenlere hitap edecektir diye düşünüyorum. Yazın da kırmızıya devam etmek isteyenler bu rengi kaçırmasın bence. Son makyaj ürünü favorim olarak da Makeup Academy'nin bu iki tane beşli paletinden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Andromeda Skies, diğeri de Enchantment olan daha soğuk alt tonlu, içerisinde ışıltılı ve mat farların da bulunduğu harika paletler. Yapıları muhteşem. Gözünüze uyguladığınızda kalıcılıkları harika. Çizgilere dolmuyor, olduğu yerde kalıyor, dökülmüyor. Özellikle simliler, ışıltılılar asla dökülmüyor. Mat farlar da karıştırırken tozutmuyor, dağılmıyor.
Çok güzel farlar. Gerçekten ben bu performansı beklemiyordum. Bu paletleri çok beğendim. Özellikle nude tonları olan paletleri de merak eder oldum bundan sonra. Elimde çok fazla nude palet olduğu için onları almamıştım. E, bu soğuk tonlu paletler daha çok hoşuma gitmişti. Koleksiyonda bu tür ürünler olmadığı için. Yapıları muhteşem, dokuları harika. Gözümde de bugün buradaki mavi renk de var. Şöyle göstereceğim size ya, bam diye bir kere sürdüğünüz zaman gözünüzün üzerinde de bu şekilde kalıyor. Simliler harika görünüyor. İnanılmaz güzel görünüyor. Diğer palet de aynı şekilde. Bakın şimdi rengi göstereceğim size. Bir kere de bütün rengi görebiliyorsunuz ve böyle geçişli gibi de duruyor. Çok güzel renkleri var. Ben bugün makyajımda şuradaki mat rengi kullandım. Aynı zamanda dediğim gibi buradaki lacivert tonlu gibi olan farı ve buradaki hafif baş tarafta gördüğünüz ışıltılı farı kullanarak ikisini karıştırarak ben uyguluyorum. Ama Makeup Academy'nin bu far paletleri indirimde kesinlikle çok uygun fiyatlı olduğu için kaçırılmaması gerekli olan far paletleri bence. Özellikle ışıltılı farları sevenler bunlara mutlaka baksınlar. Evet, şimdi bir de böyle son olarak birazcık daha az beğendiğim, performanslarından kendimde çok memnun kalmadığım makyaj ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Bunlardan da maalesef ki uygulama anında çok güzel gözüken, bana videolarda sorduğunuz gözünüzdeki far ne dediğiniz Zara'nın krem farları çok çok beğenmediğim farlar oldu. Şöyle söyleyeceğim. Farların renkleri, dokuları çok güzel. Yani sürdüğünüz zaman görüntüleri inanılmaz. Yani bunlar gibi böyle bir anda görünüyor. Fakat sonrasında yavaş yavaş bir iki saat sonrasında, iki üç saat sonrasında o ilk sürdüğünüz andaki gibi kalmıyor. Çizgilere doluyor, birazcık azalıyor. Böyle sanki erimeye başlıyor. Sanki kendi kendine hafif böyle bir ortadan kaybolmaya başlıyor. Yine var, yine görüyorsunuz ama ilk sürdüğünüz andaki o böyle folyo gibi etki yerinde durmuyor. Bunlardan iki tanesi var elimde. Bir tanesi Rome, bir tanesi de Los Angeles rengi. Los Angeles daha böyle bronz kahve tonlu olduğu için çok hoşuma gitti. Benim genelde beğendiğim renklerden. Ama Rome da hepinizin sorduğu far da aslına bakarsanız. Şimdi bunun incelemesini yapmıştık. Rengini de göstereceğim. Diğer farların yanında göstereceğim. Yani ilk sürdüğüm zamanki renk gibi kalmıyor, onu söyleyeyim. Şöyle bir far. Evet, çok güzel ışıltısı. Ama bakın yukarıdakiler de çok güzel ve yukarıdakiler bunun gibi yok olmazken, olduğu gibi dururken bu far ilk sürdüğünüzde muhteşem, göz kapağınızın üzerinde de çok güzel ama sonrasında azalıyor işte. Ee, diğer Los Angeles rengini de göstereceğim. Bunlar krem farlar, dediğim gibi yine kullanacağım ben bunları bir şekilde ama e, keşke kalıcı olsalardı. Keşke böyle Maybelline'in krem tattoo farları gibi sürdüğünüz zaman yerinde sabitlenseydi. O zaman var ya muhteşem farlar olurdu. Şurada gördüğünüz alttaki iki renk, üstte gördüğünüz Rome rengi, altta gördüğünüz Los Angeles rengi. Ancak bu ışıltıyı ben Mua'nın bu paletlerinde de elde ettim.
O yüzden açıkçası daha kalıcı ve yerinden oynamayan farlar olduğu için bunları daha çok tercih ederim. Çünkü gün içerisinde bu farları elimle düzeltmem gerekiyor. Hatta rujumu günceller gibi ben farları yanımda taşıyıp çantamdan çıkarıp birkaç saat sonrasında böyle pıt pıt birazcık daha koyup üzerine tekrardan düzeltmem gerekti. Ee, yoksa böyle o ilk andaki etkiyi gün boyu devam ettiremiyorsunuz. O yüzden maalesef ki çok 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 beğenemedim. Ama ilk sürdüğümde gerçekten güzel olduğunu da kabul ediyorum. Kalıcılıkları da keşke bu kadar fazla olsaydı. Bir diğeri de yine Zara Beauty'nin kalem farı oldu. Rengi çok güzel olmakla birlikte aynı sorun bunda da var. Yani farların ilk sürdüğünüz anki renkleri çok güzel ama sonrasında kalıcılıkları bu sürdüğünüz gibi olmuyor. Çünkü farlar yerine sabitlenip kalmıyor. Bu kalem farlardan Demain rengi böyle mürdüm tonlu çok güzel bir far. Uygulaması kalem olduğu için çok pratik. Mesela evde makyaj yapamayıp da yolda eğer makyajımı, iş yerinde yapacaksam makyajımı yanımda taşıyıp hemen bunu sürerek uyguladım. Pıt pıt parmağımla dağıttım. Üzerine de bir maskaramı sürüp makyajı bitirdiğim bir üründü. Ancak birkaç saat sonra baktığımda ürün yine aynı bu krem farlarda olduğu gibi yavaş yavaş yok olmuş, erimiş, gitmiş gibiydi. O yüzden açıkçası hani birazcık hayal kırıklığı yarattı bende Zara Beauty'nin bu ürünleri. Ee, birazcık hani böyle daha kalıcı olsaydı on üzerinden on puan verebilirdim bu ışıltıya. Onun sonrasında geçiyorum başka bir ürüne. Bu da Rhode markasının peptit içerikli olan Lip Treatment ürünü. Yani birazcık şöyle düşündüm ben bu ürün için. Ee, yani çok fazlasıyla fiyatını hak etmeyen bir ürün olduğunu düşünüyorum. Evet, dudakları nemlendiriyor. Evet, güzel nemlendiriyor. Yapışkan hissiyat vermiyor ama böyle dudaklarınızda inanılmaz bir dolgunluk vesaire yapmıyor. Peptit içerikli olduğu için beğendim. Dudakları beslemesi bakımından beğendim. Ancak hani dudaklarda o böyle dolgun görünüm veya işte TikTok videolarında olduğu gibi sürdüğünüz zaman bir anda dudaklarınızı böyle çok dolgun gösterip de farklı bir görünüm gibi bir durumda değil. Sadece bir nemlendirici, yerine geçebilecek çok fazla sayıda dudakları nemli gösterebilecek daha uygun fiyatlı ürünler de olduğu için bunu da hani böyle bence hani reklamlardaki kadar abartılan bir ürün olmadığı için bu videoda hani biraz daha az beğendiğim ürünler içerisine eklemek istedim. Birazcık çünkü saptırma olabiliyor böyle ürünlerde. Yönlendirmeler farklı olabiliyor. Özellikle TikTok videoları bence biraz yanıltıcı oluyor bu anlamda. Öyle gördüğünüz her ürüne hemen kapılmayın. Gördüğünüz her ürün sanki orada gösterilenmiş gibi düşünmeyin lütfen. Ben de bu ürünler hakkındaki kendi kişisel fikirlerimi sizlere anlatmak istedim. Tabii ki bu video içerisinde bahsettiğim, beğendiğim ve beğenmediğim ürünler tamamen objektif yorumlarımı içeriyor. Uzun dönemli kullanımlarım, kendi kişisel görüşlerimi içeriyor. O yüzden de herkes de farklılık gösterebilir. Benim beğendiğim ürünler sizlerin beğenmediği ürünler olabilir. Veya benim beğenmediğim ürünler sizlerin favorileri de olabilir. Umarım beğenmişsinizdir, umarım keyifle izlemişsinizdir bu videoyu. Sizler de favorilerinizi veya beğenmediğiniz ürünler nelerse aşağı yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Yorumlarda buluşabiliriz. Tek tek yorumlarınızı okuyarak cevap vermeye çalışıyorum. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine basarsanız her hafta çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşçakalın diyorum.